Kimin lan Türkçe?
Evet be, bronz 1.71 lap. <laughs>
<laughs> Gümüş o. Kanka
Bir gümüş olaydım. Aa, arkada bak.
Abi özel oyun kuralım mı?
iyisin he.
Şu
Dur dur,
Gümüş oldu.
an çok kişi var.
bir çekiliş yapayım da 400 abone özel çekiliş.
Bir saniye.
Çekiliş. O çekiliş.
Bir saniye.
Ünlem çekiliş.
Öyle bir dedin ki abi YouTube yazacağıma yayın yazdım. <laughs>
Ünlem katıl.
Ünlem katı.
Lan bir dakika.
Ali nerelerdesin?
Bir dakika.
Ali yoksun gene Ali.
Lan yanlış yazdım.
Anca çekilişlere geliyorsun Ali.
Abi ben her zaman buradayım biliyorsun.
Bir dakika abi.
Aynen.
Ben bir yoktum, o da durumum belliydi abi. Sebebini söyledim. Bir saniye ben bir kere bir saniye. Bir saniye Quartex.
Quartex, Quartex seni geberteceğim. Quartex. Geberteceğim seni. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten 18 kişi.
Quartex katılmasın.
2, 2, 4, 6, 8, 10.
Hiç gelmiyor ya. Kim geldi? Allah. Şimdi Quartex gelmiştir. Yok gelmemiş. Nerede?
Ateş abi niye katıldı? Ateş abi.
Allah aşkına bana çıksın mı artık çekiliş ya? Vallahi çok istiyorum.
Ya. Kanka, bana gelsin kanka bir kere ya. Bir kere bana gelsin kardeş.
Bana gelsin. Ulan 200 bin tane çekilişe katılsam bir tanesi zor çıkıyor.
Kenan abi en son çıkan birine çıkarsa bence tekrar yap.
Aynen bana gelmiyor çünkü.
Mesela şey Kataya çıkarsa tekrar.
En son çıkan ama en son çıkan hatırlamıyorum ki.
Aynen. Ya aman.
Hemen eski yayına bakalım <laughs> diyormuşum.
<laughs> Oldu. Oldu kanka.
Abi <laughs> ben de şey anlıyorum.
Gözlerim doldu.
Adamlar yayın izlemiyor. Çekiliş yaptığını nereden biliyor? Hemen herkes.
Özellikle Quartex.
Oo 19 kişi ya abi yayını bir anda.
Tamam işte
Oha
19 kişi izlemeye başladı.
diyorum.
harbi 19 kişi oldu, ne oluyor?
Ben hani böyle çekiliş yapacağım diye yani şu Nightbot'u açınca bildirim mi gidiyor çekiliş yapılacak diye.
Yo abi gitmiyor da işte.
Ben garanti aldım. 4 tane daha katıl attım.
Çok fenasınız ya çok.
Aynen. Bekle ben atayım ya. Ben de atayım.
Hadi abi kovalayalım. Eren için.
Bak abi şuradan Quartex kaldırsana çekilişlerin arasında.
Niye? Yok lan.
Abi zaten gelmiyor. DC bile gelmiyor. Bir sana hal hatır sorduğu yok ya.
Ya olsun.
Ben öyle miyim? Gelmesem bile DC'ye geliyorum, bir sana hal hatır.
Yo zaten abonelikten de çıkmış zaten de. Neyse.
Harbi mi?
Ha.
At. Abonelere zaten verilmesin abi. Abonelere at.
Beyler çekiliş için biliyorsunuz önce abone olmak gerekiyor.
Çok ağlıyor ya.
Like sorunu.
Bak burada bir sürü şey var.
Çok ağlıyorsun yazıyor.
Ben anlarım, anlarım, anlarım ben. Şimdi SS aldırtmayın bana şimdi. SS aldırtmayın. SS isteyeceğim vallahi. Şimdi bak şu an
Bir saniye. Bir saniye. DC.
biz Discord'dan konuşuyoruz.
Abi ben yok. Sohbet.
Bu sunucuyu ben kurdum.
Dur tam. Nereye? Abi medya SS at. Medya SS diye bir yer koysaydınız keşke.
Önceki sunucu ben kurmamıştım. Baktım bütün yayıncıların kendi sunucusu var. Ben de kendim kurdum işte.
Abi hazır DC'desin, bana da bir rol versen ya.
Sen o ama katıldın mı sen bizim DC'ye?
Abi DC'deyim bak, sağ altta hyping 20.exe var ya. Aşağıda biraz. Botla bu.
Abi sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun vereyim sana. Erken abi şey yaparsa uygun.
Hani ben moderatörüm ya. <laughs>
Evet kanka valla.
Evet, sen moddun değil mi?
Yani.
Abi ben sana verdim bak. Bir moderatör'e verdim. Bir dakika lan. Bir de bekle bekle.
Tamam şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Bekle. Tamam. Oldu mu? Hyping.
Oldu. Keşke yayın moderatör olmasa.
17, 18, 19, 20, 20, 24, 25, 25 kişi var, 18 kişi izliyor.
Direkt moderatör yazsanız olmuyor mu ya? Modluk sıkıntı değil.
Oğlum nasıl olacak böyle?
Vallahi çok iyi abi şimdi bak herhalde hemen giriyor çıkıyor.
Abi. Ya da ayrı hesaplardan giriyorlar.
Ha o da olabilir. Şey
Dırırırı. Nasıl bildim ama?
arkadaşlar
Hadi artık bana gelsin abi bak.
şimdi abone olmayan bir zahmet abone olsun.
Artık bana gelsin.
Ben her gün çekiliş yapıyorum zaten. Yani bir kaybınız yok.
Evet.
Anladın mı?
Aynen. Bir kaybınız yok.
Bir saniye.
Alt tarafı bir kaldı.
Bağlantıyı yeni say.
Discord'a da geçin ki oradan haberleşebileceğim ben sizinle. Yoksa RP'yi yollayamıyorum. Discord'umuz da şu. Bunun linkini nereden atacağız? Yayını atsanız ha, Discord'a atmış Künefe. Künefe bir de şu kalıcı Discord şeyi hangisi linki?
Abi aslında
Ben geliyorum 2 dakika abi.
Bana abi kalıcı Discord linki lazım.
Tamam.
Bak şuna basıyorum.
Abi şu.
Kenan abi bir saniye.
Şuradan değil mi abi? Daha bak. Asla diyorsun buna. Maksimum kullanma sayısı limit yok.
Abi bir saniye, zaten chatte o kadar kişi yok ya.
Ha.
Kazanan kişi chat'e YouTube şeyini atabilir mi? Linkini. Bakalım abone mi değil mi?
Geçici üyelere bir
Ben şöyle üstüne de bir
kalıcı linki bulmam lazım benim. Bulamadım.
kalıcı link. Sen bir tangolife.
Dur bekleyen Yusuf. Kabul. Tamam mıyız beyler? 30 kişi burada var. 19 18 kişi izliyor.
Geldim abi.
Nasıl oluyor lan bu iş?
<coughs> Beyler basıyorum ben ilk.
Hadi artık bana gelsin bir kere ya. Vallahi hiç bana gelmiyor.
Bana gelsin bana sizi.
E kanka bana niye gelmiyor peki? Allah.
Bana gelsin sizi boşverin ya. Bir kere ya.
Headhunter Place. Burada mı o? Yoksa şey yapacağım.
Kesin ikinci hesap. Vallahi ikinci hesap kesin.
Headhunter Place.
10 saniyem var. Yazdı ya.
Buradasın.
Buradayım abileri.
Burada burada.
Bir saniye dur yaz.
Headhunter Place. Discord'a katılman lazım. Başka türlü şey yapamıyorum.
Discord'a da katılmadım.
Ben linkini vereyim mi DC'nin?
Verme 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 verme. Verme oğlum, verme. Boş ver.
Şimdi bir tane daha yapacağım. Sonra akşam bir daha yapacağım.
Allah aşkına bir kere bana çıksın. Yunus Emre'nin <laughs> Haydi dur seninkileri göstereyim, dur göster.
Yunus Emre var mı burada? Aynen.
Hadi abi bir tane daha yaptı.
Tamam mı? Şimdi bir tane daha yapıyorum.
He.
Bana Discord'dan yazın.
Allah'ım inşallah bana çıkar. Abi Discord değil zaten. Geleyim diyor. Bak bak akşam saat kaçta geleyim. Abi Cortex yayının kaçta olduğunu söyleme.
Kuartes hakikaten trolledin şimdi ha.
Açıyor.
Daha hoş geldin.
<laughs> Yalnız Zoe doğru söylüyor gerçekten abi. Sadece çekiliş için gelenlere çıkıyor.
A basıyorum.
Bir kere bize çıkmadı ya.
Vallahi Dark Punk.
Dark Punk kim ya?
Dark Punk. Bilmiyorum. Burada mı Dark Punk?
Dur ismimi değiştir Dark Punk. Hı. Al baksana. Abi bize niye çıksın ki?
Dark Punk yok abi. O zaman yeniliyorum onu.
Abi 10 saniye verelim. 10 saniye. Hatta sağ üstte yazıyor.
Kaç oldu?
30'a kadar şey olsun. 30 olsun. Sağ üstte bak. İsminin sağ üstünde şeyi var abi.
Tamam.
İsmi var.
Dark yok.
Tamam yok. Ha, Ateş de hayırlı olsun diyor da adam burada değil.
Dark yok abi. Tekrarlıyorum ben bunu. Kerem Yılmaz. Burada mı?
Buradayım.
Helal.
Burada mısın?
Buradayım.
Bir saniye kimmiş? Garen for Darius mu?
Sen Discord'da mısın Kerem?
Evet.
Ha, okey.
Adam Discord'da hazırda bekliyormuş
Discord'dayım.
Ha Garen Fordario.
ya lan.
Sen dün ekledin beni kardeşim. Hoş geldin.
Şey bana sen
Evet, ekledim.
Beyler.
hiç çıkmadı bana.
Kerem'le diğeri neydi? Bana DC'den yazsın. Akşam gene yapacağım. Tamam, Headhunter yazdım mı? Okey.
Aslında
Lan şu iki hesapla katıldım, iki hesaptan da çıkmadı.
kim o? Bir saniye, kimdi o?
Ben Ali Mert.
Ulan ne açsınız lan? Şimdi gelirim bak. Dur. Hesap değişti. 4 tane hesapla gelirdim istesem.
Ben de gelirdim istiyorsan.
Hatta 4, 5, 6. 6 hesap doğru.
Ben de 17 tane hesap var.
Bana kimse bir şey yazmamış oğlum.
17'sine gireceksin de 17 tane gireceksin de oo. O arada adam akşamki yayında yapar.
Ha okey.
Bir şey öğren bak, 17 hesaptan geri teker ünlem katıl ünlem katıl hepsini teker teker yazardım.
Tamam okey.
Alırdım 17 hesap. Bir tanesi kesin çıkacak.
17 hesaptan da çıkmazsa artık.